Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Teknik soru çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Havaalanlarında yolcuların valizlerini uçağa yüklemek için bantlı konveyör sistemlerinden yararlanılır. Sabit süratle hareket eden bantın üzerine konulan valiz kaymadan uçağın bagajına ulaşır. Buna göre bant üzerinde hareket eden valiz için bir iki üç yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar bant üzerine koyduğumuz valiz e, uçağa doğru, yani yukarı doğru hareket ediyor ve sabit süratle. Olayı resmedelim. Şöyle bir eğik düzlem arkadaşlar. Eğik düzlem üzerinde bir tane cisim ki burada arkadaşlar valizimiz, valizimizin kütlesi de M kadar olsun. Ve arkadaşlar valizin şuradaki arkadaşlar bantlı sistemin yapmış olduğu açı alfa kadar. Bunun aşağı doğru ağırlığı var M G kadar ve aşağı doğru bileşende arkadaşlar M G çarpı sinüs alfa kadar. E, valizimiz kaymadan hareket ediyorsa, yukarı doğru çıkıyorsa tabii ki bunu etki eden kuvvet sıfırdır. Sabit hızla hareket ediyor yukarı doğru ve sabit hızla. Arkadaşlar sabit hızla yukarı doğru gitmesi için e, bu tarafa doğru, kaymanın ters yönüne doğru, yani şu tarafa doğru bir sürtünme kuvveti olmalı ve sabit hızla hareket etmesi için sürtünme kuvvetinin M G sinüs alfa büyüklüğüne eşit olması gerekir. Sabit hızla hareket eden sistemlerde net kuvvet arkadaşlar sıfırdır. Şu an valiz hareket ettiği için veya bant hareket ettiği için bunu yukarı doğru hareket ettiriyordu. Peki buna göre hangileri doğrudur? Valizin mekanik enerjisi değişmez. Arkadaşlar mekanik enerji, şuraya yazalım. Mekanik enerji cismin ya da valizin potansiyel artı kinetik enerjisinin toplamı kadardır. E kinetik kadardır. Şimdi valiz yukarı doğru çıkarken hızı değişmediği için kinetik enerji değişmez. Kinetik enerji sabittir. Valiz yukarı doğru çıkarken yerden yüksekliği arttığı için potansiyel enerji artar, mekanik enerji artmalı, değişmez diyor. Birinci ifademiz yanlış. İki. Sürtünme kuvveti valiz üzerine pozitif iş yapar. Arkadaşlar pozitif iş olması için kuvvet yönünde, hareket yönünde kuvvetin olması gerekir. Valizimiz yukarı doğru hareket ediyor. Yani buradan şuraya x kadar değişiyor. Yer değiştirmesi var. Sürtünme kuvveti hareket yönünde olduğu için sürtünme kuvveti pozitif iş yapar. İkinci ifade doğru. üç. Valiz üzerinde yer çekimine karşı iş yapılır. Arkadaşlar yer çekimi veya ağırlık aşağı doğrudur. Valiz yukarı doğru hareket ediyor. Yer çekimine karşı iş yapılır. Üçüncü ifade doğru. Cevap şıkkı iki üç E olur.